Evet. Demirdöküm nitromix. Oda termostatı bağlama. Termostatın bağlantılarını, iç bağlantılarını yaptıktan sonra burada tork anahtarlarla açılıyor alt tarafı. Şu şekilde küçük tork anahtarımız var. Tork anahtarlarla açtıktan sonra zaten kapak kendiliğinden aşağı iniyor. Evet, şu altta gördüğünüz, sol altta gördüğünüz geçiş kanalları var. Geçiş kanalından alıp buradaki yine torkla sökülen şuradaki vidaları söküyoruz. Bu alttan kabloyu alıp tekrardan burada kanal yerinden geçiriyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra çok acele etmemize gerek yok. Daha sonra evet, buradaki bağlantı yerine bunu çıkarıyoruz. Bu kırmızı köprünün olduğu yere şu iki beyaz kablomuzu çok basit bir şekilde beyaz kablomuzu takıyoruz. Şu köprünün olduğu yere. Daha sonra şu bas artı ve eksi yazan yerlere de kablomuzun artı ve eksi ucunu bağlıyoruz. Burada önemli olan kablonuzun termostatının bağlantısı yapılmışsa içini açıp oradaki artıda ekside hangi kablo var onu bulmanız gerekiyor. Mavi ise artı, burada maviyi artıya bağlamanız gerekiyor. Kahverengi artıysa kahverengiyi bağlamanız gerekiyor. Benimkinde kahverengi artıya bağlandığı için ben kahverengiyi artıya, maviyi eksiye bağlayacağım. Kapakla işim bittiği için bir yandan tek elimle video çektiğim için biraz daha zor oluyor. Evet, kapağı torkla. Bu tork anahtarlar basit Japon pazarlarında da satılan anahtarlardan. H10 denilen anahtar. Evet. Tamamdır. Daha sonra köprümüzü çıkarıyoruz buradan.
Evet, gördüğünüz gibi köprü çıktı. Burada RT24V volt yazan yere beyaz kabloları, hiç yeri önemli değil bunların. İstediğinizi istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Evet, iki beyaz kablomuzu bağladık. Görüldüğü üzere. Şimdi artıyı artıya, eksiye eksiye bağlıyoruz. Evet, bağlantıları yaptık. Böyle kabloları tutup çekerseniz bağlantının sağlam olduğunu teyitlemek için. Daha sonra yerine bu şekilde kendisi giriyor zaten. Taktığımızda evet, oturttuk yerine. Kablolarımızı tekrardan kontrolünü yapalım. Evet. Burada fazlalık kalan kablo varsa kablo kanalından çekebiliriz. Evet. Bu şekilde bağlantılarımızı da yaptık. Daha sonra kapağı yerine oturtabiliriz. Yine tork anahtarıyla evet. Tamamdır. Bu şekilde bağlantılarımızı yaptık. Şimdi eşleştirme yapacağız. Sigortamızı kaldırdık. Cihazımızın ışığı yandı.